Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar evet, bu videomuzda ne yapacağız? Seçkin bilet alacağız arkadaşlar. Seçkin bileti ben almamıştım. Şöyle bir seviye yükseltme diyelim, bakalım nasıl olacak. Seviye yükseltme atlat diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normalde ben yani bin altı yüz elmasa var, bir de sekiz yüz elmasa var. Ben hep sekiz yüz elmas olan alıyorum. Size de bu sekiz yüz elması tavsiye ediyorum. Çünkü, e, yani bin altı yüz elmasla sekiz yüz elmas arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. E, buradaki ödüllerin çoğunu burada da alıyorsunuz. Çok az bir fark var. Yani burada bence kesinlikle, e, bunu almanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. Burada yine ödül limiti arttırıldı. İsim ö-, öldürmelerde şanslı bir kırmızıyla gösterilir falan filan. Neyse arkadaşlar kapatalım. on ikinci seçkin bilet sezonumu oynuyormuşum. Burada şimdi bakalım, e, görevimiz var mı? Buradaki sağ taraftaki dünyaya tıklayarak da toplu ödüllerden faydalanabilirsiniz. Mesela ben bu çıktığından beri dördüncüyü aldığım için dört tane elmas fişi aldım gördüğünüz gibi. E, dört tane elmas fişim oldu arkadaşlar. Bunlarda bir şey yok herhalde. Hikayesini de görmek istemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu seçim bilette bir sürü malzeme var. Bunları şimdi alacağım hepsini tek tek. Gerçekten güzel şeyler. Mesela bu çok güzel. Ben bunu beğendim. Böyle kırmızılı şeyleri seviyorum. Böyle bir tane bayan üst verdi. Silah fişi verdi. Yine böyle çok güzel bir şey verdi. Yine bir elmas fişi aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Harika bir kıyafet aldık bence. Ama kadınmış. Bunun erkeğini de al-, alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada, e, kobra için, e, şeyler var. Böyle güzel bir katana var. Bu ödüllerin hepsini alacağız arkadaşlar. Yarın büyük ihtimalle ben bunları siz görmeyeceksiniz ama almış olurum. Kaykay da çok iyi. Onun haricinde bir de şu kıyafet var. Çok iyi. Bu şu kıyafet iyi arkadaşlar. Yani fena değil. Yani altı falan. Özellikle ayakkabıları çok iyi. Ayakkabılarını bayağı beğendim diyebilirim.
Burada yine gördüğünüz gibi evrim taşı veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seçkin biletimizi, e, free pasımızı açtık. Onun haricinde söylemem gereken şey A K gelmiş arkadaşlar. A K'ye bende A K olduğu için tabii ki basmayacağım. Ee, ama A K gelmiş. Buradan Mavi Alev Drakonuzu on altı gün içerisinde alabilirsiniz. Ee, olmayanlar alabilir. Ben bunu son seviye yaptım. Ancak son seviye yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü, e, son seviye yaptığınız zaman size oyun sürekli ş-, şey verecek. E, silah jetonu verecek. Silah jetonu verdiği için de, e, belli bir yere kadar, yani seviye yedi yaparsanız, yükseltirseniz bu jetonlar sürekli elinizde kalacak arkadaşlar. Buraya yeni arabamız gelmiş. Kuşanalım bakalım nasıl olacak. Burada da kıyafetlerimiz gelmiş gördüğünüz gibi. Bu arada da oyun, e, bedava ortak veriyor gördüğüm kadarıyla. Buradan gelip şurada Ramazan Şenliği diye bir etkinlik çıkmış. Buradan haftalık girişinizi yapıp istediğiniz, e, ortağı alabilirsiniz. Bende hepsi var arkadaşlar. Almama gerek yok. Bir de, e, dört gün boyunca oyunda yüz yirmi dakika o-, oynarsanız, e, her gün oda kartı verecek. Her yüz yirmi dakika oynamaya, yani iki saat boyunca oyun oynarsanız oda kartı verecek arkadaşlar. Bunları da değerlendirmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar bu etkinliklerde, e, şöyle bir buz aldık arkadaşlar. Böyle bir etkinlik gelmiş, gardiyan duvar. Arkadaşlar bu, e, yüz elmas ve bu World Cup gardiyan duvarı, yani freefire iki bin on dokuz World Cup'ın buzu bu arkadaşlar. Eski bir buz herhalde. İ-, iki bin on dokuzun buzu diye dü-, düşünüyorum. E, bunu da almak is-, istiyorsanız şu anda etkinliğe gelmiş yedi lira yirmi kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok eski bir, e, buz olduğunu biliyorum. Bana arkadaşlar söylemişti eski diye. Siz de buradan gördüğünüz gibi yukarıdaki özel tekliflerden girip alabilirsiniz arkadaşlar. Elmaslarımızı da alalım.
Buradaki ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ödüllerimizi topladıktan sonra bayağı bir şey açıldı arkadaşlar burada. Hadi kaç tane çıkıyor? beş tane. Oo, bunu hızlı kuşanalım. Güzelmiş, beğendim bayağı. Kaç tane veriyor bakalım, bu yorum atanlara gelsin. üç tane verdi. Güzel arkadaşlar. Fena değil yani. iki tane, üç tane bunlar fena değil. Şimdi bütün görevlerimizi tamamlayıp bunların hepsini az arkadaşlar. Çok güzel bir e, Thompson deseni de var. Ama yani burada benim e, Free Fire'dan bir isteğim var. Burada bak ne güzel şeyler veriyorsun. Böyle silah deseni verdiğin zaman bunun ne bileyim isabeti olsun, hasarı olsun. Yani şuna bir göz atalım. Yani bunlar da bir ya sadece desen oluyor arkadaşlar genelde. Bu ifade nasılmış? Gayet güzel. Bu ifadeyi de almamıza az kaldı. Alırsak önümüzdeki videolarda ifademizi çekeriz arkadaşlar. <coughs> Bir de burada benim söylemek istediğim bir şey var. Arena maçları oynuyorsunuz. Ödüller çok dandik arkadaşlar. Ödüller çok dandik olduğu için kimse oynamıyor yani. Ben onu söyleyeyim. Harbiden ödüller çok dandik olduğu için bizden kimse buraya girip oynamıyor. Bunun ödüllerini yükseltirseniz bunun ödüllerini yükseltirseniz arkadaşlar ee, yani Free Fire bunun ödüllerini yükseltirse biz de bu arena maçlarını daha çok oynarız diye düşünüyorum. Çünkü yani ne veriyorum ki Allah aşkına şimdi bakalım yani ödüller arkadaşlar. Ödüller, tüm ödüller. Yani burada ne bileyim katılmak için işte üç yüz veriyor. Bir tane atölye fişi veriyor. Üçüncü olursan, ikinci olursan atölye bileti veriyor. Yani bu, ne bileyim mesela elmas versen, mesela şuradan desen ki işte mesela birinciye bin elmas falan desen, harbiden de bayağı bir ee, yani tepki görürsünüz. Biz de oynarız yani, girip oynarız diye tahmin ediyorum ama ödüller böyle düşük olunca kimse girip oynamaz diye düşünüyorum.
Bu arada hacker mağazası diye bir şey geldi arkadaşlar. Bütün etkinliklere bakacağız bu videoda. Evet. Hacker mağazası diye bir şey var arkadaşlar şu anda oyunda. Burada gerçekten güzel kıyafetler var. Ee, büyük ödül seçim alanı falan diyor. Neymiş? Bence şu kıyafet fena değil. Ee, bonus ödül içinde M P kırk. Bu A U K herhalde. Bir kere çevireyim arkadaşlar sizin için. Yani FAMAS verdi. Genelde burada bir şey vermiyor arkadaşlar. Ama sizin hatırınız için bir kere daha çevireceğim. Bu sefer de Groza verdi. Bunları açalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi. üç günlük verdi. Bunu da üç günlük verdi. Zaten bunun tamamını vermiyor hiçbir şekilde. Etkinliklere bakmış olduk. Ee, elit pasımızı açtık. Gayet güzel malzemeler var. Size de bu elit pası açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten ifade var. İfade olduğu zaman e, işin rengi farklı oluyor. İfade olan elit pasları kaçırmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hilesiz oyunlar diliyorum. Hepinizi seviyorum.
Savaşa katıl. Efsane ol.